Herkese yeniden merhabalar sevgili Kova burçları, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Umarım iyisinizdir. Bugün 21-27 Ağustos haftalık kahve bakımı yorumu gerçekleştiriyorum sizlerin niyetine. Hadi bakalım arkadaşlar, hayırlı uğurlu güzel bir hafta olsun diyelim. Ufak tefek bazı patlamalarınız var. Yani şu anda hala hazırda uğraşmakta olduğunuz bir durum ya da aklınızda ya şöyle mi yapsak, çocuklarla, aileyle konuşup ya da partnerle konuşup şu tarihte şunu yapalım, seneye de şöyle bir planımız var hani olursa diye konuştuğunuz bazı şeyler, böyle özellikle de hayal gibi görünen ama çok da böyle güzel olur, iyi olur, hayırlı olsun, hayırlısı neyse o olsun işte seneye diyebileceğiniz şeyler varsa, çünkü arkadaşlar çok çok yakın değil. Bu konuyla ilgili bu hafta karar alabilirsiniz. Ailece bir sözleşme durumu olabilir. Bakın ailece ya da partnerle böyle tek başınıza aldığınız bir karar yok. Daha çok gördüğüm kadarıyla bu hafta tek başınıza hareket etmektense hep böyle birilerine sorma, danışma, bakın hep arkanızda birileri var, sizi kollayıp koruyan insanlar burada genel olarak görünüyor. Sevgili arkadaşlar, eğer ki sizlerin tanıdığı bir yengeç ya da bir akrep burcu varsa ve bu kişiyle birazcık aranızda çekişmeler varsa, ki bu hafta olabilir. İkinizden birisi hakkınız olan neyse onu alıyorsunuz. Muhtemelen arkadaşlar sizler benim işime yaramayacaksa senin işine de yaramasın, benim olmayacaksa senin de olmasın diyerek bu paylaşmaya çalıştığınız her ne varsa arkadaşlar bir güç, bir iktidar <laughs> göstergesi var. Hani benim değil, senin de olamaz. İşte bu bir eşyaysa kırabilirsiniz. Açık söylemek gerekirse. Çünkü sizi birazcık sinirlendiriyor arkadaşlar hani. Ya da diyorsunuzdur ki bu benim olacak çünkü bu benim hakkım. Tabii ki bunu iş, eğitim, kariyer, para konularında yapıyor olabilirsiniz. Ya ben ya hiç şeklinde bir olay var. Şurada arkadaşlar bir koç burcu var. Baya baya belli olan bir koç burcu. Bir de arkadaşlar bir terazi var. Koç ve terazi burcu görünüyor. Bu burçtaki kişilerle, özellikle de koç burcuyla eğer ki bir anlaşamama, anlaşmazlık durumu yaşadıysanız bakın bu burçtaki kişilerle de bir barışma durumunuz olabilir. Ve daha çok şöyle arkadaşlar, ya bu kişiler pişman oluyor, size hak veriyorlar, evet sen doğru söylüyordun şeklinde, ya da hani bir şeyler zaman aşımına uğrar, bir özlem, bir pişmanlık araya girer, bir kıymetinizin anlaşılması durumu olabilir ve tekrardan aranızdaki ilişki canlanabilir. Bu hafta ayın 23'ü 26'sı ya da bu 23 ile 26'sı arasındaki süreç içerisinde sizlerin böyle bir imza atma, bir başvurma ya da başvurunuza bir cevap gelme durumu var. Bununla alakalı çeşitli yerlerle yapacağınız, özellikle de devlet ve çevrenizdeki insanları arama durumlarınız olabilir. Ya bir koltuğun ya da bir arabanın üzerine çıkmışsınız arkadaşlar, çok çok böyle kasım kasım kasılıyorsunuz.
Bu şu demektir. Birazcık kendimi önemsiyorum. Kendimi önemsiyor olmam benim egoist, benim bencil, benim kibirli biri olduğumu göstermez diyeceksiniz. Ama çevrenizdeki insanlar ya sen her şeyde güç sahibi olmaya çalışıyorsun. Bak insanlar senin etrafında dolaşıyor. Bir de arabanın yani bir değişimin ya da yolculuğun sen başını çekiyorsun. Hani çok fazla gündemdesin, bir koltuğun üzerindesin, insanlar üzerinde çok hakimiyet sağlamaya çalışıyorsun, insanları yönetmeye çalışıyorsun, sen beni manipüle etmeye mi çalışıyorsun? Belki de karşınızda işte çocuğunuz vardır. Hani doğru olan yöne yönlendirmeye çalışmanız bile sanki manipüle ediyormuşsunuz, onu kendi istediğiniz gibi oynatıyormuşsunuz gibi bir algı olabilir. Sanki yaptığınız her şey arkadaşlar çevrenizce yanlış anlaşılıyor gibi. Maşallah arkadaşlar, hani burç bahçesi diyeceğim. Çünkü şurada da boynuzlarına kadar kulakları olsun, yüzü olsun, o bedeni olsun, şurasının hafif şiş olması olsun. Baya baya burada bir oğlak burcu var. Yani maşallah diyelim. Şimdi diyeceksiniz ki oğlak burçları benim bakımımda ne alaka? Bu kadar burç niye çıkıyor? Çünkü çevrenizdeki insanlar çok tipik. Yani tipik bir terazi burcu, tipik bir koç, işte tipik bir oğlak burcu. Hep böyle kişiler belli yani. Burç üzerinden size vermesi yani muhtemel kuvvet bununla alakalı diyebilirim. Dediğim gibi burçlar çok fazla görünüyor. Şimdi arkadaşlar daha önceki zamanlarda bir oğlak burcuyla siz beraber bir şeyler istemiş olabilirsiniz. Ya da diyeceksiniz Pınar benim güneş yükselen ay burcumdan bir tanesi zaten kova. Diğeri de işte oğlak diyor olabilirsiniz. Çocuğunuz olabilir vesaire. Bir oğlak burcu görünüyor ve sizlerin bu kişiyle beraber yapmak istediğiniz bir şey var, bir hayaliniz var, bir planınız var. Bununla ilgili ilk araştırmalar, birbirinizle olan iletişiminizin artması, birbirinize maddi manevi bir destek verme döneminiz görünüyor. Şurada arkadaşlar tek hörgücü görünen bir deve var. Sizler bu dönemde miras konuları, para gelecek ya da para getirecek her türlü iş, eğitim, kurs, sertifika vesaire bunlarla çok yoğun uğraşıyor olabilirsiniz. Hani mahkemeniz bile varsa işin ucunda bir para var. Bununla ilgili bir gündeminiz görünüyor. Taşınmalarınız olabilir. Yer değişiklikleri ama yani bu bir birimden bir birime geçme şeklinde değil. Baya baya işte şehir değiştirme, ilçe değiştirme gibi durumlar olabilir. Ani karar değişiklikleri olabilir. Çünkü çok hızlı bir şekilde hadi gidiyoruz, hadi yapıyoruz, hemen yapalım, tamam olur haftaya hemen gidelim gibi böyle çok ani, işte 1-2 ay sonrasında planlanan şeyler bile çok çok erken gelebilir. Kendinizi hazırlamanız önemli olacaktır. Sanki bir şey böyle yarın ertesi gün olacakmış gibi hem maddi hem manevi anlamda hem de sorumluluklarınızla ilgili kendinizi hazırlamanız önemli. Yani çocuğunuzu 9. ayda doğmasını beklerken 1 ay, 10 gün, 15 gün erken gelir. Haliyle bir şeyleri hazır etmeniz önemli olacaktır. O şekilde bakabilirsiniz olaya.
Ve ikili ilişkileri getirir. Ciddi ilişkileri beraberinde getiriyor. Hele ki böyle uzun zamandır şahlanamayan ve ilişkinin sağlığı hiç de iyiye gitmiyor diyorsanız bununla ilgili güzel gelişmeler var. Özellikle de ayın 25'inde ve Eylül ayında genel olarak ikili beşli vakitlerde bununla ilgili, yani ilişkiler, aşk hayatı ile ilgili özellikle ciddiyet kazanmasını istediğiniz iş olaylarınız da varsa, hani imza atalım, işe girdiğim belli olsun, satış yaptığım belli olsun, ama özellikle dediğim gibi aşk konularında güzel sonuçlar alabilirsiniz ve kalbi olarak da görüyorsunuz ki bundan bir mutluluk duyuyorsunuz sevgili arkadaşlar. Biraz parça parça olaylarınız var açık söylemek gerekirse. Bu kadar parçalanmalar sizin her an her şeyi düşündüğünüzü ifade ediyor. Bakın fincanınızda da çok böyle aşırı derecede bir bütünlük var diyemiyorum. Şuralar bakın hepsi birbiriyle farklı konumlarda. Sürekli bir şeyi düşünüyorsunuz. Yapmanız gereken şey bu. Onu atlayıp bir sonrakine geçiyorsunuz. Sürekli bir şeyler böyle üretmeliyim, çaba göstermem lazım şeklinde bir durumunuz var. Yani hemen her şey olsun. Sabrım kalmadı. Biraz böyle görünüyorsunuz. Şurada da arkadaşlar emeklemeye çalışan, bakın kafasını kaldırmış küçücük bedeni emekleyerek bir şeylere böyle ulaşmaya çalışan bir erkek çocuğu var. Bu erkek çocuğu maddi anlamda kazançlı bir sürece girildiğini, güzel bir kısmete doğru arkadaşlar önemli ve ciddi kararlar attığınızı da söyler. Kız çocuk ne kadar manevi konularsa erkek bebekte, erkek çocukta aynı şekilde maddi olayları beraberinde getiriyor. Yani çok fazla böyle ruhani şeyler yoktur. Yani böyle evlilik falan da olabilir ama bunun tabii ki maddi anlamdaki kısmı gündeminizde daha çok olabilir. Buralarda bir ilerleme durumu var. Çok fazla gelecek konuşuyorsunuz ama gelecekte çok fazla insanlar var. Hani biraz daha kendinizi düşünmeniz, başkaları ne yapacak, ne edecek onu değil de biraz daha kendinize yönelmeniz bu anlamda önemli olacaktır. Son zamanlarda küs olduğunuz, görüşmediğiniz adında soyadında özellikle de E harfi olan birisi varsa arkadaşlar ayın 29'u, evet bizim haftamızda yok. Ayın 29'u galiba salı yapıyor. Salı günü civarlarında bu kişiyle bir görüşmeniz, konuşmanız olabilir. Kendisini düzelttiğini, bazı konulardan artık arındığını anlatmak üzere hayatınıza gelebilir. Bir de bazı noktalarda arkadaşlar kaçış yolu buluyorsunuz kendinize. Belirli sorumluluklardan kaçabilirsiniz. Ya bir borç ödeyecektik, biz bu borç işinden nasıl kaçarız? Yani ben bunu ödemek istemiyorum. Nasıl yapabiliriz? İşte bize bir yol gösterin, ben bununla uğraşmak istemiyorum, ne yapabiliriz gibi böyle bir yol aradığınızı ya da bazı konularınızla ilgili kolay yoldan bir halletme durumunuz var. Tabii ki kiminiz tanıdıklarıyla, kiminiz parasıyla, kiminiz bunu şansıyla gerçekleştirebilir. Biraz arkadaşlar dediğim gibi alıngan bir görüntü de beraberinde geliyor. Şurada çok tatlı bir kalbiniz var zaten görüyorsunuz. Bu kalp Vallahi arkadaşlar yeni bir aşka, yeni bir ilişkiye gebe olabilir. Yani zaten evliyseniz evet ilişkinizde daha böyle değerli olduğunuzu hissedebilirsiniz. Yani hayatınızda birisi varsa. Yoksa ya da platonikseniz kalbinizi gerçekten yani bakar mısınız şu tatlı beyaz kalbe? Bence herkes görüyor. Güzel bir ilişki gelebilir. Onu söyleyeyim. Onunla ilgili çok fazla bir detay görmedim. Hani tanıdığınız biri midir? Beklediğiniz biri midir? Dediğim gibi bir şey söyleyemeyeceğim çünkü çok net çıkmamış. Demek ki gündeminiz hani olursa aşk olsun ama benim gündemim yani şurada söylediğin bir çaba var, onunla alakalı diyor olabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar niyetlerinizden bir tanesi bayağı hızlı aktı. Bir diğerine baktığımda bazı olaylarda daha çok çok böyle başlangıçta görünüyorsunuz. Kendinizi birazcık bazı insanlara kapatmış, bazı insanlara mesafe koymuş gibi görünüyorsunuz. Zaten tabağınızda da söyledim. Yani bazı insanlarla hak hukuk mücadelesi içerisindeyken ilahi adaleti ya da güncel durumlarınızla ilgili. Bu benim olacak, benim olmazsa senin hiç olamaz şeklinde bir güç, iktidar, işte kim daha çok seviliyor, bununla ilgili bir karşılıklı olarak tartışma varken bazı eskiden tartıştığınız ya da kırıldığınız insanlarla da bu dönemde bir barışma durumları olabilir. Hani eski dostlar düşman, düşmanlar dost gibi bir durum var. Tabii ki burada ne kadar güvenirsiniz, ne kadar izin verirsiniz size kalmış ama ailenizden biriyle görüşmüyorsunuzdur. Hatalıdır. Hatasını kabul etmesini sadece bekliyorsunuzdur. Bakın bu böyle olabilir. Yani çok düşman demek burada doğru değil ama anlatılmak istenen aslında burada böyle bir enerji diyebiliriz arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim de böyleydi. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğeni butonuna basıp güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakınız. Hoşça kalınız arkadaşlar. Bay bay.